Benden size vasiyet. İlim sahibi olmayanların lafına kıymet vermeyin. İlim sahibi olduğu halde cesaretli olmayanların lafına kıymet vermeyin. Bunlara sahip olsa bile ferasetli, basiretli olmayanların lafına da önem vermeyin. Kim demiş ona bakmayın. Ne demiş ona bakın. Kur'an'a uygun mu değil mi? Sünnete uygun mu değil mi? Taviz vermeyin. Aşırı da gitmeyin. Taviz değilse o meselede yumuşak olabilirsiniz. Farz ya da haram değilse o meselede duruma göre davranabilirsiniz. Farz ya da haramsa yerinizde çakı gibi durun. Allah'ın yardımını bekleyin. Yerimde durursam zor günler geçireceğim. Olabilir. Derecen yükselecek. Kim sabrederse Peygamberimiz buyurmuş ki Allah onun şerefini arttırır. Demek ki sabır, sabretmen gereken günler var önünde. Sabret, hareketi bozma, rayından çıkarma. Mesafe alamıyorsan da yerinde dur. İleri gidemiyorsan bile uçuruma gitme. Geriye de gitme. Yerinde dur.